Gökyüzünün en parlak yıldızları üç G'nin yıldızlarına selam olsun. Çocuklar, çoğunlukla uzaktan, azıcık da olsa yüz yüze ve ailelerimizin desteğiyle iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılını tamamladık. Diliyorum ki önümüzdeki eğitim öğretim yılı çok daha keyifli başlar ve biter. Sevgili çocuklar, gönlünüzdeki güzelliklerin gerçekleşeceği, sağlık dolu, mutluluk dolu, enerji dolu, bol kitap okumalı, güzel bir tatil geçirmenizi diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi tatiller çocuklar.